Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar. Ben şimdi bir dışarıya çıkayım. Arkadaşlar buraya evimi yaptım. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bugün Azerbaycan, Ermenistan atmayacağım. Benim bugün Ermenistan arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar suda boğulacaktım az daha. Allah'ım boğulacaktım arkadaşlar. Arkadaşlar gelin şuraya göstereyim size. Şurada kafalık, yemek, ay, ekmek, makas, kalkan. Bunlar bana normalde ihtiyacım oluyor. Burada çakmak da var. Burada bayrak, boş eşyalar gösteriyorum. Bunlar. Sonra zırh. Benim tabii ki zırhım değiştiği için arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bu video bitsin. 2 dakikalık oldu zaten. Ben bunu bu arkadaşlar yoruma yazın. İsterseniz akşam Azerbaycan, Ermenistan. Arkadaşlar Türkiye'ye de gelebilir arkadaşlar. Tamam mı? Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hasan abi ne yazmış bakayım.